Olan Deniz Yıldırım yeni tahliye oldu. O hep bütün görüşlerde Fenerbahçe <clears throat> formasıyla, eşofmanıyla gelirdi. Yarın Deniz de Ankara'da olacak. İnşallah onunla da görüşeceğiz. Siz de bir Karadeniz turuna çıkacaksınız sabah erken.
Evet, Karadeniz'de Halk T V'nin konuşma şeyinde seçimde halk hani şey program yapıyor, oraya falan çıkacağım.
Evet.
Tabii gittikçe kalabalıkların büyüyeceğini düşünüyorum. Bu tür sosyal eylemlerin çok büyük bir siyasal gücü olduğunu düşünüyorum. Zaten ben geçmişte Fenerbahçe'yi en karanlık günlerde Anıtkabir önünde binlerce gördüğümde bir tarihe not düşmüştüm. O zamanlar bu Ergenekon soruşturmaları yeni başlamıştı. Her yere basıyorlardı. Biz de Anıtkabir'in önüne gittiğimiz zaman en iyi dernekler üç yüz kişiydi, beş yüz kişiydi, bilemedim bin kişiydi.
Evet.
Orada üç bin dört bin kişilik bir Fenerbahçe forması giymiş kalabalığı görünce yanımda sen mi vardın, Banu Avar mı vardı ve ben dedim ki lütfen tarihe not düşer misiniz dedim.
Beraberdik, evet. Hı hı.
Fenerbahçe'ye soruşturma bir yıl içinde gelir dedim. Çünkü bunların hani Fenerbahçe Anıtkabir'e gelmesi bir sosyal kurumun dedim, bununla ilgilenecekler dedim. Ve benim dediklerim çıktı. Çok sonra da Fenerbahçe'ye böyle bir şey başladı. Fenerbahçe davası bir, bir siyasi davadır. Ve bu siyasi dava artık afişe olmuştur, deşifre olmuştur. Şimdi Fenerbahçe'den de çıkmıştır. Stadyumlara Tayyip Erdoğan Bey giremiyor.
Hı hı.
Ee, girdiği zaman da yuhalanıyor. Şimdi büyük kitleler Anıtkabir'e tekrar toplanacak.
Evet.
Ee, burada biraz önce söylediğim bir lafı peşine düşmek istiyorum.
Hı hı.
O laf şudur. Yani şimdi büyük kitleler hayal kırıklığı yaşıyorlar. Yani A K P'ye bağlı, temiz, Müslüman, annemiz, babamız gibi insanlar bu hırsızlıkları gördü, bu pislikleri gördü. Bu hayal kırıklığına uğrayan kitleler yarın bu ülkeye bir şey olacak, yük olacaklar. Yani psikolojileriyle ağır bir psikoloji taşıyacaklar. Bu konuda hepimizin yardımcı olması gerektiğini biraz önce söyledim. Buna devamen bir şey söylemek istiyorum. Türkiye'de ne kadar büyük siyasi kararlar, yanlış siyasi kararlar veril, verilmişse son otuz yılda, kırk yılda bunların hepsi on iki Eylül sonrasında verildi. Sebebi on iki Eylül'de büyük kurumlar bastırıldı, sindirildi, işkenceden geçirildi. Fakat yetmedi. Biz sadece binler, iki yüz elli resmi rakam ama iki bine yakın insan emniyetin damından atıldı. Ve binlerce insan işkenceden geçirildi, altı yüz bine yakın tutuklu falan. Fakat rakamın dışında başka şeyler oldu. Dışarıda kalan milyonlarca insan da bu stresi yaşadı ama çok büyük yaşadı. Şimdi benim Fethullah Gülen cemaatindeki ya da bu yandaş dediğimiz yazarlara ve onların tayfalarına, onlara oy veren, onları benimseyen insanlara söyleyeceğim, hatırlatacağım bir şey vardır. Şimdi on iki Eylül'ün sıcak savaşında sağcı ve solcu bütün gerçekleri örtüyordu. Çünkü o ona savaşıyor, o ona savaşıyordu. Ee, ve korkusuzdular. Herkes korkusuzdu. O tarafta korkusuz, bu tarafta korkusuz. Oysa insanız, korkmamız lazım. Ama korkularımızı gizledik. Bu Vietnam Savaşı'nda da olan buydu. Gençler orada gittiler ve savaştılar.
Ama korkularını gizlemek zorunda. Aşırı bir cesaret gösterdiler. on iki Eylül öncesinde de on yedi yirmi yaşındaki çocuklar aşırı bir cesaret gösterdi. Şimdi bu Fethullah'ın, Tayyip'in birbiriyle savaşan gösterdiği gibi aşırı bir cesaret gösteriyor ama bir şeyi gizliyorlar, korkuyorlar. Bu korku da dünyaca ünlü bir literatür, psiki, psikiyatrinin kullandığı bir literatür ortaya çıktı. Post travma, travma sonrası.
Hı hı.
Travma sonrası yani savaş bittikten sonra, insanlar çekildikten sonra normal hayata giriş yapamıyorlar. Bir problemde bir beyin hasar, nevroz, saplantı, yani bozuk insanlar. Artık bir aile kuramıyor, bir birliktelik, arkadaşlık kuramıyor ya da bir iş ve üretim alanına dahil olamıyor. Asıl topluma yükü de bu oluyor. Şimdi ben on iki Eylül sonrasında bir şeyi çok iyi gözledim ve bunları az buçuk yazmaya çalıştım ama derinlemesine de çok yazdığımı söyleyemem. Ama gözlediğim bir şey var. Bu büyük dehşetengiz e, siyasi kararlar, yani özelleştirme karşısında her şeyi özelleştirelim kararları, işte bu Orta Doğu'da B O P başkanlığı kararları, Özal'ın bilmem ne kararları, bu liberal diye bir tayfa çıktı, liberal tayfa.
Evet.
İşte Türkiye'de on bir yıldır Türkiye'de rezil oldular, işte ileri demokrasi, safsataları, bir sürü bürokrasik, yani o Türk ordusuna hakaret değil mi? Bütün bu zemin, bunlar bu liberal tayfanın ortaya çıkış sebebi on binlerce entelektüel, genç yazar, çizer, aydın ya da anne baba büyük bir travma içindeydi ve depresyon içindeydi. on iki Eylül sonrası. Sağlıksızdılar. Ee, ne diyeceklerini yani şaşırmıştılar. Çok büyük bir korku hakimdi. Boş korkular, olmayan korkuların hakimleriydi. Hepsinin bünyesi nevrozluydu, saplantılıydı, bozuktu. Arızalıydı toplum yani. O arızalı toplum içinde üç tane gazetenin, bir Orhan Pamuk'un, bir Mehmet Altanlar'ın gelip böyle fetheder gibi laflar etmesi çok kolaydı. Çünkü orası çok arızalandı.
Evet.
Şimdi ben hem yandaş A K P'ye kitle veren genç entelektüellere, yazarlara hem de Fethullah tarafındaki o genç yazarlara ya da oraya şey yapan çocuklara söylüyorum. Şimdi siz bir cesaret, korku görmüyorsunuz. Bir cesaretle savaşıyorsunuz. Ama bu iş bir yıl iki yıl sonra bittiği zaman ortada çıplak bedeniniz kalacak ve hepiniz arızalı bedenlerinizle aileniz sorun olacak, çevreniz sorun olacak, işiniz sorun olacak. Bütün bunları sorun olacak ve bunun acısını kırklı, ellili, altmışlı yaşlarda çok çekeceksiniz. Bu bitebilen bir insanın tek başına çözebileceği bir sorun değildir. Ağırdır bu sorunlar, stresler, nevrozlar. Ama sadece bu kadarı değil. Sizin bu yarı manyak, yarı deli, yarı kafayı üşütmüş halinizin üzerine dışarıdan birileri çok kolay gelip gene eski çürük binalar inşa edecek.
Hı hı.
Türkiye bütün her şeyimizi satalım. Mehmet Altanlar, bilmem
Orhan Pamuklar.
Orhan Pamuklar.
Hı hı.
Ya şimdi Engin Ardıç gibi insanların hala konuştuğu bir ülke sağlıklı bir ülke olabilir mi? Bu insanlar konuşuyorsa, böyle saçma sapan konuşuyorsa, değil mi? Buna benzer Ahmet Altanlar konuştu. Bu insanlar konuşabiliyorsa nereye konuşuyordur? Arızalı on binlerce insana konuşuyordur. İşte o arızalı insanlar on iki Eylül'den çıkmış insanlardı. Yarı depresif insanlardı, şebekleşmiş insanlardı. Ve o yüzden onların bu üfürükleri, böyle bir çanakalem lafları, onunla bununla dalga geçmeleri, cumhuriyetle, tarihle, bağımsızlıkla, emperyalizmle, her şeyle dalga geçmeleri, ezilen mi biliyorsun? Ezilen bu bir literatür Marksizm'den, bunlara dalga geçtiler, her şeyle dalga geçtiler. Yani sağlık içinde Etyen Mahçupyan gibi insanların, Ali Bayramoğlu insanların e, konuşabilmesi için ortada büyük bir delilerin ordusu olması lazım. Bu deliler ordusu otuz yıldır bu Gülay Göktürk konuştu. Kaç tane dairesi var yazarlıktan bilmiyorum. Ama çok dairesi var. Kime konuştu? Bu orta aydın dediğimiz az buçuk kafası sıyırmış, biraz sıyırmış. Post travma yaşamış, büyük acılar çekmiş, hapishanelerde kalmış ya da dışarıda acılar çekmiş bu yokluk. Travma yaşıyor yani. Bu insanların üzerine bu liberaller çok kolay bayraklarını diktiler. Çok kolay. Orada üfürdüler. Avrupa'ya giriyoruz. Ermeni sorunu, bilmem ne. Tayyip de bu işin öncüsü gibi. Şimdi şunu işaret etmek istiyorum. Onların bu bayrakları ekranlarda dikmesi önemli değil. Bunlara zemin olmuş radikal ve radikalin ekindeki on binlerce o genç aydın, işte travma aydını, depresyon aydını bu yaralı bedenlere çok kolay Orhan Pamuk gibi ne dediği belli olmayan, ne yazdıklarını kimse anlamayan insanların bayrak dikmesi çok kolaydı. Şimdi buradan çıkacak büyük bir felaket var. Büyük bir felaket var. İnsanlar din diye, kitap diye, Allah diye, merhamet diye, şanlı tarihimiz diye, ülkemizi seviyoruz diye Tayyip'in ve Fethullah'ın peşine gitti. Buradan milyonlarca yaralı çıkacak. Ve bu yaralılar üzerine birileri yine gelecek, yine üfürükten, yine bu benzer şey, soytarı liberaller benzeri başka tür soytarılar gelip çok kolay bayrak dikecek. Çünkü bu yaralanmış ve hasarlı insanlar tuhaf kurtuluşlar, tuhaf şeyler, renkler, tuhaf boncuklu işler, böyle yanar patlar şeyleri, travma insanlar ani coşkun, ani parlayan şeylerle irkilirler, iş dünyasından dışarı çıkarlar. O yüzden bunların böyle parlak konuşmaları ama plastik konuşmaları, hiçbir işe yaramayan konuşmaları, böyle kahvede iki laf edip kendini kurtaran konuşmalar vardır ya, ya işte sat gitsin ya, bak şöyle ya, ya Atatürk dene ya falan. Hah.
Evet.
İşte buralara yeniden büyük bir malzeme geldi. Çok büyük bir malzeme. Biz bu insanlara, bu genç aydınlara bugün orada İslami bir kanat altında bir yerlerde bulunmuş insanların post travması çok yükünleri fazladır ve çok büyük bir yükündür bunlar yani.
Yani bu kadar gazete dergi ortada görüyorum ben. Bu kadar insanın atölyelerinde çalışan, arka planlarında çalışan yüzlerce genç var. İşte bu çocukların beyinleri hasar olmaması için bu çocuklara karşı çok güzel bir dil bulmak zorundayız. Bunlarla konuşabilmenin Türkiye yolunu bulmak zorunda. Ben bu çocuklarla şu anda bir travmaya girecek, hastalığa girecek. Yani bomba düşüyor biliyorum işte Tayyip, Mayip, Fethullah bütün rezillikleri ortada. Yara başladı yani. Şimdi o dolama beyinde hızlanacak. Ama bu çocuklarla şu anda Türkiye'de konuşabilecek bir aydın mekanizması, bir medya mekanizması yok. Çünkü bu insanlarla konuşabilmek için önce bu insanların dilini, fizyolojisini, bunların hayatını, yani o insanlarla o travmayı yaşamış olmalısın. Biz on iki Eylül'de çıkmış nesil olarak bu travmayı yaşadığımızda kendimize bir söz verdik. Çok büyük bir söz verdik.
Evet.
Evet, şiddet olmasın sözü ayrı. Dedik şiddet olmasın. Bir daha şiddet diye hiçbir tartışmanın içine girmeyeceğiz. Ülkemiz girerse de biz bu şiddetin karşısında duracağız dedik yani. Bu bir ölümüne bir yemindi. Yani bir varoluş yeminiydi. Asla.
Evet.
Ülkemizde hiç kimseye elimiz kalkmayacak falan. Hiç böyle bir şey yani. Fakat ikinci büyük şeyimiz, bizden sonra da toplumda büyük travmalar, büyük depresyonlar yaşayan bir kuşak mutlaka gelecek. Geliyor zaten. Biz bunu doksanda gördük.
Hı hı.
E, bu taraf olmalardan gördük, yırtılmalardan gördük bunu biz. Onlara hazır edebiyat külliyatımız olsun. Onların okuyacakları roman, onların tiyatroları, yani onların zekalarına, beyinlerine malzememiz olsun ki onlar da yaralarına merhem olabilsinler. Nasıl biz kalkıp on dokuzuncu yüzyılı, ikinci Dünya Savaşı'nı, Birinci Dünya Savaşı'nı ya da Batı'da olan büyük devrimleri, depremleri okuyup bir yaramız şey yapıyorsa, insan psikolojisi olarak ben de onlar gibi Trabzonlu, ben de onlar gibi Amasyalı, Erzurumlu, İzmirli olduğum için, beni daha iyi bilecekleri için aşkımı, sevgimi, zindanımı, nasıl nasıl acılar çektiğim daha yakın olacağı için ben de bu insanlara, bizim gibi insanlar bu insanlara iyi konuşur. Şu anda bizim gerçekten ihtiyacımız olan bu insanlarla konuşabilecek eser sahibi insanlar. Ben bunu Türkiye'de görmüyorum. E, o yüzden oradan çok büyük bir endişem var. Yani çok büyük bir endişem var. Bu çocuklarla soylu eserlerle konuşacak, soylu şiirlerle konuşacak ya da büyük tiyatrolarla ya da bu hitabeti daha derin, daha şey, yani kendi derdini de şey yapacak. Yani arkadaş olabilecek, onun e, özel odasında, evinde, yalnızlığında, o kişisel yarasına yakın bir yerde duracak. Böyle bir yerde değil. İki tane adamla kavga var. Tayyip'le Fethullah Gülen, Tayyip'le Fethullah Gülen atışıyor. O onu mu devirecek, o onu mu devirecek. Dikkat et, ikisi de çok müsrif insan. Hepsi paralarını saçıyor.
Arizona'larda evler, köşkler yapacak. Dünyanın her tarafında evler yapacak. Bağ, üniversitelere milyon dolar bağışlar yapıyor yani. Anadolu. Neyse açlıktan ölüyor, nereye bağışlar yapıyor. Tayyip'in de ayakkabı kutularında çıkanları gördünüz. Müsrifler, müsrif insanlar. İsraf içinde, saltanat içinde insanlar birbirine savaşıyor. Ve bu savaşa birileri kanmış olabilir. Biz de kandık kardeşim on yedi yirmi yaşında birilerine. Ama bir yerden sonra değil mi? Yani bir soru sorduk. Biz bu hayatın neresindeyiz? Şu adamın peşinde miyim? Şu adamın peşindeyim. Ben kimin peşindeyim? Değil mi? Bunu sorduk. Biz onun bunun peşinde olamayız. Şimdi bu çocuklar bu soruları soracak. Ve altlarındaki bu yüz binlerce genci hiç görmüyorlar. Şu anda kendileri hayal kırıklığına uğrayacak. Ve mahvolacak o yüz binlerce genci. Tayyip bir saniye düşünmüyor. Fethullah Gülen biraz sonra mahvolacak. Psikolojileri, beyinleri mahvolacak. Din deyip bizi kandırdınız, Allah deyip bizi kandırdınız, bizi nerelere sürüklediniz, Müslümanı Müslümana Suriye'de kırdırdınız, yetmedi Ankara'da kırdırıyorsunuz, teyip kasetleriyle mahremlerine gidiyoruz deyip psikolojileri çekecek yüz binlerce kendi çünkü bu toprağın çocuklarını hiç düşünmüyorlar, hiç oralarda değil. İstediği kadar asker ölsün. İstediği kadar asker ölsün, mürit ölsün, insan ölsün, Anadolu'nun kasabalarına gelmiş bu çocukların psikolojisi bozulmuş. Bir tek hiç umurlarında değil.
Hiç umurlarında değil.
Bu kadar büyük hayal, yüzde elli oy aldım diyor. Bunun içinde milyonlarca genç yok mu? Var. E bunlar da bu travmaları yaşayacak. E buna da Türkiye'nin hazır olması lazım. E şimdi o olsun. O olsun diye bir şey yok.
Yine.
Böyle bir şey yok. Kimse hayır, bu toplumsal sorumluluğumuz var. Senin, benim, hepimizin toplumsal sorumluluğu var. Ne demek o olsun? O olsun olabilir mi? Ben de yaşamışım aynı travmayı zamanında. E bu insanı değil mi? Bu, bunu bileceğiz.
Evet.
E bir insan yani yaşanmış, bizim yaşanmış tecrübelerimiz var. on iki Mart'ı, on iki Eylül'ü değil mi?
Evet.
Daha sonra yirmi sekiz Şubat'ı daha önce o doksan ikili yıllardaki o susurluk şeylerini yaşamış insanlar olarak biz bir tecrübemiz varsa bu tecrübeyi bu arkadaşlarımıza bölüşeceğiz. E bu insanlara eyvallahsız yaşamayı öğreteceğiz. Kimseye muhtaç olmadan yaşamayı öğreteceğiz. Ve bunun ne kadar büyük bir erdem olduğunu, beynimizdeki ve kalbimizdeki huzurun ancak kendi karnımızı kendimiz doyurabilirsek ayakta tutabileceğimizi, kimseye eyvallah olmadan, yani kimseye eyvallahınız yoksa bir insan olabilirsiniz değil mi?
Evet. Evet.
Bunları öğretebilecek bu büyük bir güçtür. Bütün tarihlerin, yeryüzünün, dünyanın en büyük gücü, o var ya, dünyanın içinde lavlar geliyor, patlıyor.
Evet.
İşte o kimseye muhtaç olmama halidir. Kimseyi umursamama halidir. Tek başına ayakta kalabilme halidir. Bu insanlara bu Allah'ın verdiği dirlik de oradadır. O güç de oradadır. Minnacık değil mi bir tohum nasıl patlıyor sonra koskoca ağaç oluyor.
Evet.
İşte bu çocukların hepsinin içinde o küçük tohumu, kendi insan özünü, bütün bu kosmosa meydan okuyacak olan budur.
Evet.
O küçük bir tomurcuk kalkar ve en sert fırtınalara karşı durur. Ama bunları romanıyla, şiiriyle, hikayesiyle hangi ırktan olursa olsun insanlara anlatacağımız değil mi? Gelin yan yana. Hepimizin kaygısı aynıydı. Biz de zamanında yanlış işlerin peşine düştük.
Ama gelin, yani kimse psikolojide kimse kimsenin yarasını saramaz.
Evet.
Ama yanında durur. Benzeri olur, aynası olur, birazcık şey yapar, değil mi? Bir şeysi olur. Bütün bu arkadaşlara bunu diyecek bir şey, bir, hepimiz hazır olmalıyız. Şimdi bakıyorum yandaş yazarlara ya da öbür tarafın Fethullah'ın yazarlarına, dıngıllarında değil.
Değil mi?
Milyonlarca hayal kırıklığı dıngılında değil. Vietnam'da gitmiş üç yüz bin, yüz altmış bin Fransız, iki yüz bin Amerikalı ölmüş, Amerikan hükümetinin dıngılında olmadığı gibi sürmüş sürmüş savaş Anadolu'nun genç çocuklarını sizin ahlaksızlıklarınıza ortak olmuş, sizin müsrifliğinize ortak olmuş, hırsızlıklarınıza ortak olmuş, sırf hani işin başında temiz duygularla geldiği için memleket, vatan, şanlı tarih aldanmış birkaç sene olarak gelmiş ve şimdi bu kadar hayal kırıklığı patlaması var. Hiçbiriniz hazırlıklı değilsiniz. Hepiniz bu kadar çocukları kullandınız. Bu kadar beyin kullanıldı, emek kullanıldı. Bu kadar enerji kullanıldı Türkiye'de. Bunlar hepsini kullandı. Ve şimdi bu tarumar olacak. Değil mi bu rüzgardan? Tayyip gidince, Fethullah gidince iş düzelecek mi? Bu insanlar bu toprakta olmayacak mı?
Evet.
Afrika'da gitti on dokuzuncu yüzyılda tarlalar o kadar hunhar kullanıldı ki Batılılar tarlaları dünya tarihi boyunca hiç ekilmemiş en bakir tarlaları bir yüzyılda kullanılmaz hale getirdiler.
Hı.
Şimdi dünyanın en büyük gübrelerini koy Tanzanya'da falan yerlerde o tarlalar bir daha kendine gelemiyor.
Evet.
Biz on iki Eylül'de yüzlerce arkadaşımızın doksanı kendine gelemedi. Biri gitti bilmem P K K'ya, biri gitti bilmem nereye. Hepsi manyak, hepsi kafayı yedi. En saçma fikirlerin sahipleri oldular. Olsunlar, o da bir şey. Ama çoğunlukla oldular. Bu manyaklık deliliklerin içine, ülkesine düşman, vatanına düşman, insanlığa düşman bir hale geldiler. Değil mi? Bu, şimdi bu kadar bir zarar bir şimdi tamam Nihat Genç buyur. Hırsız, sen de kalk Kemal Bey gibi hırsızlık, aa onu konuş. O başka bir şey. Orada o savaş olurken zayiata bakacaksınız.
Ama evet, de konuşmamız lazım. Evet, güzel.
Zayiatı var bunun.
Bunun üstelik e, muhasebesini de yapmak lazım. Bu arada yönetmen arkadaşım hemen beni uyardı. E, Deniz Yıldırım Galatasaraylı dedi. Evet, Galatasaraylı ama ben de sıkı bir Galatasaraylıyım. Ama yarın hepimiz Fenerbahçeliyiz. Üstelik Ankara'da yarın ilginç de bir şey var. Tayyip Erdoğan ve Melih Gökçek e, kasalarda, Etlik'te bir miting yapacak. Bakalım bu mitinge karşı Anıtkabir'de kaç e, bin, yani bir milyondan fazla insan bekleniliyor. Umarım e, biz yarın orada olacağım. E, ben de Anıtkabir'de olacağım. Evet abi, e, yine seyircilerimiz şunu sormuş. E, geçtiğimiz e, birkaç gün önce İstanbul'da e, bir programa katılmıştım e, Doğu Bey'le.
E, Sayın Perinçek'le orada bize bir söz vermişti. Veryansın programına geleceğim. E, Eğin türküsü söyleyeceğim ama Eğin halayını Nihat Genç anlatacak demişti.
Yani neyse yaparız.
Seyircilerimize ne zaman diyorlar? Önümüzdeki günlerde seçimi bir atlatalım e, diyoruz biz de. Evet abi.
Ya şimdi bu tabii şimdi bir kırılmış bir kalp var. Yani şimdi Fethullah Gülen sadece bizi, Cumhuriyeti falan değil. Bu büyük kitleleri aldattı, Tayyip Bey'i aldattı. Burada kırılmış kalpler var. Hayal kırıklıkları var. Şimdi benim bu insanlara hepimizin, senin, benim, herkesin dert edinmesi lazım. Bu insanlara başka türlü bir kucak. Ya öyle kucak açalım, sarılalım, öyle işin slogan tarafından kastetmiyorum. Bu arkadaşlara başka bir hedef göstereceğiz, başka bir imkan göstereceğiz, başka bir dünya göstereceğiz, başka bir Türkiye göstereceğiz. Gerçekten onurlu ve bağımsız yaşamak nedir değil mi? Bunu göstereceğiz. Ama ben hepsinden öte bu arkadaşlarıma şimdiden buradan konuşmak istiyorum. Hepimizin kalpleri kırıldı. Hepimizin onarılmaz kırıklık var. Çok sert kavgalar oldu. Bayrağınızı ordunuza karşı sizi kullandılar. Ve şimdi teyip kasetleriyle rezil oluyorsunuz. Bizi de Ergenekoncu, faşist değil mi? Her şeyi söylediniz. Bu nasıl tamir edilebilir? Bu tamir edilebilir bir şey mi? Ama Allah burada, Allah'ın bize ya da tarihin bize, tam da sosyalizmin de bize söylediği bir şey var burada. Biz birbirimizi ancak çalışarak, üreterek kalplerimizi onarabiliriz. Bir toplum buluşmak, kucaklaşmak istiyorsa, birbirine sarılmak istiyorsa o toplum mutlaka çalışmak zorundadır. Hangi iş olursa olsun, dönerciyse dönerci, ayakkabıcıysa ayakkabıcı, işçiyse çiftçiyse çiftçi, işçiyse işçi. İşimize odaklanırsak, bırakalım bu şey istihbarat kavgasını, bırakalım bu Amerika, C I A, F B I, Tayyip, hırsızlık ayakkabı kurusunu. Hepimiz kendi işimize odaklanırsak, hangi işi yapabiliyorsak, bir küçük heykel mi yapıyoruz, bir küçük şarkı mı söylüyoruz, bir küçük metin mi yazıyoruz, bir küçük oyun mu yazıyoruz, ne yapıyorsak, bir kahvede garson muyuz, ne yapıyorsak, o işimize odaklanarak, işimizi iyi yaparak ancak kalplerimizi, karşılıklı kalplerimizi onarabiliriz. Bizi ancak iş kurtarır, çalışma kurtarır. Benim Kemal Bey'le derdim budur. Bazı seyirciler der ki işte bu da lüzumsuz konuşuyor, C H P'ye karşı yine mi saati mi? Hayır. Bir sosyal parti ve bir sosyalist parti. İşi öğretecek, çalışmayı öğretecek. Çalışmanın dışındaki her şey sizi yalana götürür. Her şey. Çalışmayan, üretmeyen insanlar. Çalışmayı erdem, çalışmayı tanrılaştıracaksın. Herkesin Allah'ı işidir, çalışmasıdır. Allah da bunu emretmiştir zaten. Buraya odaklanmayan insanlar kör kavgada birbirlerinin yatak odaları böyle gider. Bu gider, yenisi gelir. Üreterek, bir şey öne koyarak ancak kalplerimizi onarabiliriz. Bakın bir İslamcı iktidar bizi elli senedir, otuz senedir Müslüman olduklarına inandırdılar bizi. Bugün baktık ki ne Müslümanı bunlar, değil mi? Öyle bir hayret. Ama çok başka şeyler de bize inandırdılar. Ne inandırdılar bize?
Yani her insanda, tarihin her döneminde, ilkel toplumda da, modern yerde de, git her nereye gidersen git, bir insan yoksul kalmış, çaresiz kalmış bir insana yardım eder. Ailesine de yardım eder. Yani zengin de olsan yardım edersin, fakir de olsan yardım edersin. Yani bir aile kardeştir. Sofradaysan şunu verirsin. Çalışırsın, adamın güç gördün, iki verirsin. Her insanın değil mi şeyinde yardımlaşma vardır, özünde vardır, bölüşme vardır. Zaten bütün bu uygarlığın temeli komünden geliyor, bölüşmeden geliyor. Ha, en güzel komün de arkadaşlık gruplarıdır, ailedir, yakın akraba mahalledir falan. İnsanlar doğal olarak bölüşebilir, doğal olarak yardım edebilir. Bakın bu insanlar bize ne yaptı? Bir bağışta bulunan bir hayırsever din adamını tarihlerin en kutsal adamı, dünyaları neredeyse yaratmış, dünyaların bilmem neyi olarak yaptılar. Yani küçük bir bağış yapan adamı çok büyük bir şey yapmış gibi gösterdiler. O kadar büyük bir şey yapmış gibi gösterdiler ki alacağız onları Türkiye'ye, onlar idaresine getirdiler. Ya küçük bir bağış bu ya. Küçük bir yardım bu ya. Bu kadar niye bu adam bu kadar ismine kutsallıkları yapıp sonra işte peşine takılıyorsun? Açın kitaplarını, açın onların ahlak kitaplarını. Öyle de bir adam, böyle de bir adam, şöyle de bir şeyh, böyle de bir hürmetli. Yani ne yapmış? Yani taşı kendi mi yarattı, ağacı, elmayı kendi mi yarattı? Almış vermiş. Bunu herkes verir.
Evet.
Yani insanoğlunun çok doğal bir hasletini çok özel ve mucizevi bir hale getiriyorlar. Yani bağış vermek, birine yardım etmek demek mucize. Allah'ım nasıl oldu bu? Nasıl oldu bu adam? Mucize ya. Bak bağış yaptı, o halde biz buna neredeyse secde edelim. Ya hale getirdiler. Oysa her insan doğal olarak yardım eder. Bu bizim hepimizin, insanoğlunun, Japonlarda da, karıncalarda da, kutup ayılarında da, Amerikalılarda da her insan evladı göğe bakar, ağaca bakar, taşa bakar, çocuğa bakar, yardım eder. Bu herkeste Allah'ın verdiği bir haslettir. Siz bu hasletleri basit, her insana dair, basit de, demiyorum, yalın anlamıyla yani herkeste olan bir şey. Şimdi kolumu kaldırma gücü bende var. Kafamı çevirme gibi. Bu kadar yapabileceğin şeyler ve herkesin de her gün yapabildiği şeyleri bunlar mucizevi hale getirdiler. Ve bunları da sadece kendi hacıları, kendi hocaları yaparmış hale getirdiler. Bu toplumu da onlar inşa edecekmiş hale getirdiler elli yıldır. Ne oldu? Gördük.
Gördük rezaleti. Ee, Nihat abi, seçime çok az bir süre kaldı. Ee, bize ayrılan sürenin de sonuna geliyoruz. Son beş dakikamız. Ee, önümüzdeki haftaki programımız e, seçim yasaklarına gireceği için e, belki siyasi e, konuları ele alamayacağız ama bugün son beş dakikada son e, ülkemizin insanlarına, Türkiye'mizin insanlarına e, son mesajlarınızı alalım.
Ya şimdi tabii bu çok şeyler var yani güzel bir fıkrayla bitirelim, neşeli falan şey yapalım.
Bugün Bektaşi, Bektaşi vaaz dinliyor camide. Hoca da anlatıyor, diyor ki, yani bugünlerde çok teyip kasetler, ses kasetler <laughs> falan dönüyor ya, ona binaen söylüyorum yani. Ee, o diyor ki herkes diyor öbür dünyada diyor hangi organıyla diyor suç işlemişse diyor o oradan asılacak diyor. O, o uzvuyla asılacak diyor. Bektaşi de bunu dinliyor. Dönüyor başını kalıyor. Yani ne ayıp diyor yani. Hiç yakıştıramadım diyor. <laughs> Ne ayıp diyor. Şimdi e, bu dünyada değil mi? Herkes ne şey yap yapıyorsa bu kadar büyük bir rezillik, tarihin görmediği bir rezillik içinde kıvranıyorlar. Bunun tek bir sebebi vardır. Bunu söylemek istiyorum. Tayyip Bey için ve Fethullah Gülen ikisinin içinde. İkisi de kendilerinin kahraman olduğuna inandılar. Kendilerini çok önemsediler. Kitleleri, halkı görmediler.
Vazgeçilmez zannettiler.
Vazgeçilmez, her şey bizde ve biz varız. Yani kahraman kültü. Bu bir çok büyük bir yanılgı. Yani bu hala ben solda da bunu görüyorum, işte Sarıgül'de de bunu görüyorum. Hala ben kahramanım, ben öndeyim, ben vazgeçilmezim, ben şuradan geldim, benim çok özel bir tarihim var, kutsandım ya da işaret edildim ya da işte ben nerelerden çıktım geldim. Hala bu terbiyedeki insanlar Türkiye'de siyaset yapıyor ki korkunç olan budur. İnsan tabiatta hani gidersin kırda bahçede otursun. Ha işte oturduk. Ve o mu yani? Orada ot, orada ağaç, biraz sonra çürüyecek. Onunla senin aranda fark nedir? Orada kedi, orada köpek. Onunla senin arasında fark nedir? Hı. Bütün bunlar seni ne yapar? Eğitir, öğretir, senin ruhuna bir şey koyar. Biz de bunlar gibi çürüyeceğiz. Biz de bunlar gibi sıradanız. Bir otun benden, bir otla nefes alıyor. Benim de bir ottan üstünlüğüm yok. Bir kedinin benden, benim de bir kediden üstünlüğüm yok. Hayat dediğiniz, tabiat dediğiniz insana önce bunu öğretir. Bunu öğrettiği için bir tasavvuf, güçlü bir tasavvuf oldu. Nefes dediğiniz şey. Her nefes, değil mi? O nefes her canda aynıdır, eşittir ve kardeştir. Eşit yani. O tabiatta bir piknikte ağacın altına geldiğin zaman ağaçla da kardeşsin. Çimenle de kardeşsin. Oradaki herkesle kardeşsin. Sen oranın kahramanı değilsin. Elle kılıçları al, çek. Ben Sarıgül. Yok böyle bir şey. Bu tür insanların siyaset yapması kadar ürkütücü bir şey yoktur. Allah'ın terbiye etmediği insanlarla karşı karşıyayız. Hadi geçtim. Tabiatın eğitmediği insanlarla karşı karşıyayım. Hadi bunu da geçtim. Bu kadar rezil rüsvay trajedilerin eğitmediği, öğretmediği, yola sokmadığı ve hizaya sokmadığı insanlarla, değil mi, karşı karşıyayız. Öğretmen hani uzatırdık ya ortaokulda böyle vururdu. Bir şeyi hizaya sokmak için, o işkencesinde şiddetini konuşmak istemiyorum. Bir şey düzene girsin diye. Ama altmış yaşına geldi. Bu kadar ceza, bu kadar rezillik, bu kadar kepazelikle hiçbir şeyin düzene girmedi. Allah eğitememiş, tabiat öğretememiş. O halde bizim karşımızda kimler var? Ne olduğunu ben size söyleyeyim.
Türkiye'nin bu son on iki Mart'lar, on iki Eylül'ler ve buradaki siyasi tartışmalar dünya ötesi çok acayip canavarlar üretti. Normal toplumlar değil de yani normale yakın toplumlar, batılı toplumlar bu gibi insanları otuz yaşında, otuz beş yaşında tutar ve sindirirdi.
Evet.
Onun bozukluklarını kırk yaşında görürdü. Yani Fethullah Hoca gibi kilisesi, yani kilisede de çok değerli hocaları vardır, rahipleri vardır Batı'nın. Ama onda bir bozukluk varsa, bir hilekarlık, on otuz beş yaşında o sistem yakalardı. Bizde öyle bir başıboş sistem oldu ki medya sistemi, akademi sistemi, liberal yazar sistemi. Bu insanlar altmış yaşına ve deccal olana kadar büyüdüler ve herkese bunun köleliğini yaptı üstelik. Bir toplum ayakta kalmak istiyorsa büyük hastalıkları, hani kanseri yakalıyorsun, tümörü değil mi?
Evet.
Bunlar daha otuz beş yaşındayken Fethullah Gülen, Tayyip Bey otuz beş kırk yaşındayken yakalanacaktı. Ya da Sarıgüller. Yakalanamadı bunlar. Bunları yakalayamadı toplum. Yakalayamadığı için bugün yenileri geliyor, yenilerini de yakalayacak değil mi? Gücümüz yok.
Evet.
Bunları söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum Nihat abi.
Ben teşekkür ederim.
Değerli seyirciler, yarın pazar Ankara'da, başkentte pazar günleri tabii ki biraz geç kalkacaksınız, kahvaltınızı yapacaksınız ama saat on dört itibariyle e, Tandoğan'dan e, Anıtkabir'e bir yürüyüş var. E, üstelik Aslanlı yoldan geçeceğiz ve Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurunda olacağız. Ben bütün Ankara'daki, başkentteki bütün dostlarımızı, bütün e, Ulusal Kanal izleyicilerinin yarın Tandoğan'dan e, Anıtkabir'e doğru Aslanlı yolda yürüyeceğine inanıyorum. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Yoksa aynı kelimeleri söyle, bunların şeyi kalmaz. Tayyip Erdoğan Abone şey yapmaz. Bağlama aynı. Yapısal dediğimiz de bu. O başka bir şey.